Var. Hepinize selamlar arkadaşlar. Yayınıma hoş geldiniz. Böyle bir bakıyorum. Hemen can sohbeti açayım. Evet arkadaşlar, bugün Lille Fenerbahçe maç önü yayınıyla sizlerleyim. Artık e, maç önü maç sonu yayınlarıyla devam ediyoruz. E, dünkü yayını da izlemediyseniz geçmiş yani yayınlardan izlersiniz. Bugün cidden en önemli maçlardan bir tanesi. Şu yorumu çok beğeniyorum. Çünkü çok doğru bir yorum. Şu an bu üçüncü ön eleme turu olabilir ama Lille veya Fenerbahçe'den birisi, yani iki takımdan birisi bu maçta tur atlayacak. İki en favori takım şu ana kadar. Ee, yani bu iki takımdan hangisi e, üçüncü ön elemeye geçerse, işte rakibini eleyebilirse e, playoff'u da otomatik olarak geçmiş sayacak. Yani o playoff'ta da maç oynanacak ama bu maç playoff'takine göre daha rekabetçi. Sporda bile Kanarya Legendary. Hoş geldin Kayra ve babam gelmiş. Babam da hoş geldin babam. Yani arkadaşlar demek istediğim o. E, bu maçı kazanan otomatik olarak e, playoff'u da geçmiş olacak. Çünkü bu iki takım en iddialı takım. E, ne kadar e, Lille'in de oyuncuları genç, dinamik, piyasa değerlerine bakıyoruz elli altmış milyon eurolara kadar Jonathan David'ler, birçok oyuncuları öyle. Çok iddialı bir rakip. Tabii biz de çok iddialı e, bir rakibiz onlara karşı. Ama onların da kadro kalitesi anlamında e, çok iddialı olduğunu söyleyebilirim. Tek sorun onlar için şu olabilir, bizim için de avantaj. Bizim oyuncularımız daha tecrübeli. Tecrübe biraz daha gençlerin önüne şey olabiliyor arkadaşlar, parsel olabiliyor. E, Lille bu durumdan dolayı da üzgündür açık söylemek gerekirse. Biz de bu durumdan dolayı mutluluk duyuyoruz. Çünkü Tadic gibi, Dzeko gibi. Dzeko bu arada yüzde doksan ilk on birde başlayacak. Ben Nesri'lik, En-Nesyri'nin başlaması gerektiğini düşünüyordum. Çünkü araya verecek, Szymański'nin araya verecek pasları, ara pasları e, aşırı derecede e, bize katkı sağlayabilirdi. Fakat e, hoca biraz Dzeko tercihini daha ön planda tutmuş. Bu arada babaannem geldi. Babaannem sen de hoş geldin. Yayın iki üç kişi oldu, ne güzel. Yani arkadaşlar demek istediğim şey şu. E, tam En-Nesyri'lik maçtı ama Dzeko'nun da hani iki maç dört gollük performans az buz bir performans değil. Yani Dzeko da bu maç bir şeyler yapabilir. Ama benim dediğim gibi hep o araya sarkmaları falan tam e, En-Nesyri'lik maçta artık olmadı. Hoca büyük ihtimal Dzeko'ya on bir başlatacak.
E, Maxim'in o da yüzde doksan ilk on birde sol kanatta o görev alacak. Sol bekte Ferdi, sol stoper Jayden Oosterwolde olacak arkadaşlar. Jayden Oosterwolde olacağından dolayı da e, ben daha çok mutluluk duyuyorum. Çünkü ben Oosterwolde'nin stoper tandemindeki başarısını çok üstte yani görüyorum. O yüzden e, cidden Oosterwolde tercihi bizim için stoper ikilisinden bir tanesinin Oosterwolde olması çok büyük katkı sağlayacaktır arkadaşlar. Ee, diğer bir konu da orta saha konusu. Orta sahada büyük ihtimal Mert Hakan Yandaş başlayacak. Mourinho da Mert Hakan Yandaş'ı beğeniyordu biliyorsunuz. Ee, Mert Hakan Yandaş, İsmail Yüksek ve Szymański üçlüsü olacak. Szymański daha önlerinde, biraz daha e, forvet arkası şeklinde. Mert Hakan'la İsmail de yan yana bir altı bir sekiz şeklinde. altı İsmail, sekiz de e, Mert Hakan Yandaş olacak şeklinde bir e, düzen olacak arkadaşlar. Sağ kanat Tadic. Tadic'in sağ kanattaki performansı aşırı derecede beni mutlu ediyor. Ya geçen sene sol kanatta adam yine çok çok iş yaptı. Çok iyi asistler yaptı. Dzeko'nun biraz bitiriciliğinin e, son dönemdeki e, körelmesiyle birlikte maalesef ki Tadic'in asistleri de bir nevi yendi ama yine de e, Tadic çok büyük katkı sundu. Oyuna verdiği katkı e, biliyorsunuz zaten. Ee, sağ kanatta da artık bu başarısını devam ettirecektir. En-Nesyri'nin gelmesiyle açtığı ortaların karşılığını daha çok bulacaktır diye düşünüyorum kendi açımdan. Ee, kesinlikle e, Tadic bu sezon daha böyle skora katkı anlamında başarı sağlayacaktır. Skora katkı tabii ki de önemli ama oyuna katkı da çok önemli. Hani oyuna verdiği katkı Tadic'in üst seviye. Skora verdiği katkı da E, gayet iyi seviyede. Yani mükemmel bir adam. E, bu adamı e, cidden getirmek büyük işti. Geçen sene getirmişti yönetim. E, cidden Tadic bizim e, yani en önemli oyuncularımızdan bir tanesi. E, arkadaşlar öyle diyeyim. Bu maç özelinde bir ara şöyle konuşuluyordu. Tadic yani şey anlamında bu maç için Tadic Szymański'nin yerine Szymański İsmail ikilisi orta sahada altı sekiz şeklinde, sağ kanatta Osayi. Osayi'nin de yani Fenerbahçe'ye gelmeden önce orada bir deneyimi vardı. Sağ beke de Mert Müldür gibi düşünüyordu ama berbat bir düşünceydi. Yani onu da söyleyeyim çünkü e, Osayi uzun süredir sağ bekte. Tabii ki de hoca bunları hep e, baz alıyordur kafasında. Biz Mourinho hocamızdan iyi bilemeyiz. Ama biz de ufak böyle düşünüyoruz. Hani çünkü Osayi'nin sağ bekteki performansını, Tadic'le olacak uyumunu bugün herkes yine görecek, izleyecek. Ferdi'nin Maximi ile oluşacak uyumu veya oluşmayacak uyumu daha bilmiyoruz.
Ferdi Maximin ikilisi nasıl bir ikili olacak? Ferdi Tadic ikilisiyle benzer bir ikili olacak mı? Benim en mutlu olduğum konu şu. Osayi hızlı bir oyuncu. Sağ kanatta, e, pardon sağ bekte ve sağ kanat bölgesinde hani Tadic'e yardımcı görevde çok çok iş yapacaktır. E, Tadic'in arkaya dönüp hani pasları falan cidden Osayi çok katkı sağlatacaktır. E, Maximin'le Ferdi de çok hızlı ikili. Yani ikisi de çok koşan ikili, öyle diyeyim ben size. E, bu ikili de sol kanatı, sol tarafı betonu, pardon beton diyor, otobana çevirecektir. Ben karıştırdım, kusura bakmayın. Otobana çevirecektir. E, bu yüzden de e, hız konusunda da büyük bir atılım sağlamış olduk arkadaşlar. Bu konu beni çok mutlu ediyor. Bu konu beni çok mutlu ediyor çünkü takımda bir hız lazımdı. Ferdi hızlıydı, Osayi hızlıydı ama hani bir değil mi kanatlarda da bir e, hareket, en ileri tarafta yani e, bir En-Nesyri hamlesi. Biraz daha Dzeko ağır biliyorsunuz. Dzeko hep ağırdı arkadaşlar. Hani Dzeko çok skorer, çok gol atan tam bir forvetti. Orta sahaya falan da gelmesi hala bizim takımda yaptığı bir şeydir. Ama bu adam yirmisinde de ağırdı, otuzunda da, ama çok çok iyi oyuncuydu. Çok kaliteli bir oyuncuydu. Bazen böyle ağır oyuncular aynı Dzeko gibi çok çok daha iyi olabiliyor böyle hareketli oyunculara göre. Dzeko da çok çok iyi bir oyuncuydu ama bu adamdan biz e, En-Nesyri gibi biraz da nasıl diyeyim hareketli olmasını, hareket eden bir santrafor olmasını bekleyemeyiz arkadaşlar. Ağır bir santrafor ama dediğim gibi Dzeko hep kalitedir. Dzeko hep böyleydi ve Dzeko hep kalite kaldı arkadaşlar. Ee, En-Nesyri şu an geçecek. Bu seneki on birimizde genel anlamda şu olur. İlk başta ben Lille Fenerbahçe on birini vereyim. Kalede Livakovic'imiz çok güvendiğim bir isim. Herkes diyor ama ben Livakovic'e güvenim sonsuz diyebilirim. Sağ bek Osayi Samuel, sol bek Ferdi. Oosterwolde Djiku ikilisi olabilecek ikili, e, yani aralarında diyebilirim yani. Oosterwolde büyük ihtimal e, stoperde, Djiku da stoperde zaten biliyorsunuz. Djiku altı numara için de konuşuluyordu. E, İsmail sekize geçer diye ama şu an e, dediğim gibi Djiku ile Oosterwolde stoper tandemini oluşturuyor. Önlerinde İsmail, Mert Hakan gibi gözüküyor. Önünde Szymański, sağ kanat, pardon sağ açık e, Tadic, sol açıkta Maximin olacak şekilde arkadaşlar. En ileride de Edin Dzeko olacak. altmış yetmişte bir En-Nesyri hamlesi gelebilir hocadan. Oğuz Aydın hamlesi aynı şekilde gelebilir. Cenk Tosun hamlesi de gelebilir. En-Nesyri'yi bu maç oynatmaz, öbür maç ilk on bir için de düşünebilir.
Bilemiyoruz. Hep bu skora bağlı bir düzen olacak. Yani e, fark kaç olacak? Belki biz fark atacağız. Belki hiç atamayacağız. Belki berabere kalacağız. Ona göre bir düzenleme. Belki En-Nesyri bu maç biz bir farkla yenildik Allah korusun. En-Nesyri diğer maç Kadıköy'de on bir başlayacak. Veya e, biz kazanacağız veya kazanabileceğimiz iki iki, altmışta yetmişte tak En-Nesyri'yi soktu. Büyük katkı sağlar. Kadıköy'de de tekrar En-Nesyri ile başlar. Bunlar olabilecek işler arkadaşlar. Hep dediğim gibi skora bağlı bir oyun. Yani e, skor atıyorum berabere biter. Hani maçın skoru berabere olur. Yani o zaman da Kadıköy'de işler fena değişir. Kadro anlamında da oyun anlamında da. Mikrofonun başında Alp Özgen olacakmış. Çok sevdiğim bir adamdır. Yani spiker anlamında mükemmel bir duygu yaşatıyor yani. Bize de yaşatıyor. Kendisi de yaşıyor. Ee, biliyorsunuz San Julius maçında da Olympiakos maçında da Alp Özgen anlatmıştı maçı. Bu maçta da Alp Özgen anlatacak. Acayip iyi bir spiker. Hani bizim Avrupa maçlarına da verilmesi hani çok büyük mutluluk arkadaşlar, öyle diyeyim. Bir kadrolar gelmiş mi? Hani ilk on birler gelmiş mi bakıyorum. Daha gelmemiş arkadaşlar. Bu arada orta saha transferi için Goretzka'da bir ilerleme kaydedildi arkadaşlar. Ee, öyle diyebilirim size. Umarım Goretzka gelirse çok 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 e, büyük katkı sağlar. Hani orta saha anlamında da bayağı iyi bir e, transfer olur arkadaşlar. E, zor gözüküyor ama neden olmasın, öyle diyeyim size arkadaşlar. Yani Fred Goretzka ikilisi önlerinde Szymański falan, bu kadro yanar. Bu kadro yanar, bambaşka olur. O yüzden e, umarım Goretzka iş halde olabilir. Ben Amrabat'tansa Goretzka'yı daha çok isterim ama Amrabat'a da hayır demem. Yani Amrabat da iyi oyuncu. Amrabat arkadaşlar çok sert bir oyuncu değil. Hani öyle diyebilirim, böyle nasıl diyeyim arkadaşlar, yumuşak bir oyuncu. Yaptığı müdahalelerden hani o estetiği anlarsınız. O sertliği anlarsınız. Ee, yani kayması bile adamın hani biliyorsunuz şey gibi, hani orta sahada böyle dişli orta sahalar olur. Örnek anlamında şu an aklıma gelmiyor ama dişli bir orta sahalar olur. Bir de daha yumuşak, daha çok tekniğe e, bağlı orta sahalar olur. Fred de yumuşak e, bir orta saha. Ama e, nasıl diyeyim arkadaşlar, performans çok yüksek. Amrabat'ın da performansı çok yüksek. iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nın en iyi orta saha oyuncusuydu mesela. Bunu herkes iyi biliyor. Fas'ı üçüncü yapmasında, Fas üçüncü olmuştu değil mi? Bakarım yine. Yani Fas'ın oralara gelmesinde Amrabat'ın rolü çok büyük. Tamam, kadro çok kaliteliydi. Ziyech'ler falan vardı. Ee, şeyler vardı, hakimler vardı ama şey de çok kaliteliydi.
E, orta sahada Amrabat çok kaliteliydi. Çok kaliteli bir isimdi. E, tabii ki de kalecileri de aynı şekilde. Amrabat gelse iyi olur. Ama performansı konusunda aynı istikrarı burada devam ettirir mi? Manchester United'da son dönem kötü mesela e, şey Amrabat'ın. Eğer Amrabat'ın performansı o Manchester United'ın son dönemdeki gibi olacaksa gelmez. Ama iki bin yirmi iki Dünya Kupası'ndaki gibi olacaksa kapımız her zaman açık Amrabat'a. Goretzka için de şöyle bir şey diyebilirim. Goretzka gelse zaten ligi alt üst eder. Goretzka Fred ikilisi, orta sahada da e, Szymański Goretzka Fred üçlüsü yakar. Yakar. İnanılmaz. İnanılmaz olur. O yüzden ben Goretzka'nın da gelmesini isterim. Goretzka'nın bir tık daha gelmesini daha çok isterim. Hem isim yapmış bir futbolcu hem e, ligde de yaban, yani şöyle bir şey diyebilirim. Fred'le uyum içerisinde olabilir. E, tabii uyum anlamında olabilir diyorum Goretzka için. Çünkü e, deneyim yok daha Fred'le Goretzka'nın ikili olduğu bir orta saha kurgusu. E, hiç aynı takımda e, rol almadılar, forma giymediler. Fakat e, şey Amrabat'la Fred biraz daha birbirlerini e, anlayabilecek e, seviyede. Çünkü e, Manchester United'da forma giydi bu ikili beraber. Tabii ki de e, Amrabat Fred gittikten sonra da hem takım içinde de takımda da bir çöküş oldu. Çünkü Fred bizim takımda neyse Manchester United için de onu ifade ediyordu. Bizim takımda nasıl önemli bir rol varsa Fred'in, Manchester United'da da çok önemli bir rolü vardı. Niye kaptırdık? Nasıl kaptırdık? Kaptırdıkları için zaten çok üzgünler ee, Fred'i. Biz de çok çok flash bir transfer yaptık. Hani çok mutlu olduğum bir oyuncumu, evet geldiğinde sadece bir iki üç şeyim vardı endişem. Niye? Çünkü e, Manchester United'da tamam iyi performans gösteriyor ama onun da son dönem pek iyi değildi. Burada açıldı. Türkiye Ligi'nde açıldı. Gelecek bazı oyuncular da Türkiye Ligi'nde açılacak. O yüzden belki Amrabat da açılır, bilemeyiz. Zamana bırakmak lazım. Fred nasıl şu an takımın en önemli oyuncuysa suysa yani Tadic gibi, e, atıyorum Ferdi gibi, aynı şekil Dzeko gibi, aynı şekil gelecek orta saha oyuncusu da takımın en önemli isimlerinden biri olmalı. Orta sahanız zaten iyiyse arkadaşlar geçiş anlamında, bağlantı anlamında, e, defansla hücum bağlantısı anlamında e, orta sahanız iyiyse takımda bir nevi iyidir arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi orta saha çok önemli. Orta saha kesinlikle bir takımda En önemli bölgedir arkadaşlar. Onu diyebilirim. Umarım maç güzel geçer. Ufak da e, konulara değindim. Böyle transfer konularına, orta saha transferi gibi. Umarım maç sonunda mutlu geliriz. Eğer mutlu gelmez, mesela bir iki farklı bir mağlubiyet alıp işi Kadıköy'e bırakırsak şöyle bir şey diyebilirim arkadaşlar. Zor olabilir. Bugün oynanacak oyunu çok merak ediyorum. Çünkü Lugano maçındaki oyununu pek beğenemedim. Hazırlık maçlarında zaten hazırlık maçları pek önemli değil ama Lugano maçındaki oyunu hiç beğenemedim. Güzel bir planı vardır diyorum Mourinho'nun. Mourinho hocamdan her zaman ümitliyim. Bu adam o kadar başarıya ya sahipse bu adamda bir şey vardır. Belki bir isteyerek yapıyor. Lugano maçındaki oyun da bilerekti, isteyerekti. Belki bu maçta bambaşka bir Fenerbahçe, muazzam bir Fenerbahçe izleyeceğiz oyun anlamında diyorum. Umarım mutlu bir olacağımız bir skorla ayrılır, Kadıköy'e bırakmayız işi. Ha, Kadıköy'e de bırakılabilir ee, arkadaşlar. Bu futbolun doğasında olan bir şey. Olympiakos'u az kalsın eliyorduk hatırlarsanız. O yüzden ben pek Kadıköy'de bırakılmasını tabii hiç Fener, hiç bir Fenerbahçeli taraftar istemez. Ben de istemem. O yüzden arkadaşlar bugün burada bu işin bitmesini canı gönülden isterim arkadaşlar. Umarım yayınımı beğenmişsinizdir ee, arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Maç sonunda burada gülen bir yüzle umarım karşınızda olurum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.